Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Dead by Daylight oynuyoruz. Yanımızda bütün YouTuber'lar var. Bütün YouTuber'lar. Enes Batur. <laughs> Burak Oyunda. <laughs> Evet, onlar yok. <laughs> Ağlıyormuş. Evet, yanımızda tabii ki bizim YouTuber kardeşlerimiz var. Kimler onlar? Takım Elbiseli Oyuncu, eso, Berkay Akçay ve GitarisTv. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş
Hoş bulduk.
Bugün abi e, Berkay da geldi aramıza katıldı.
Bugün
Aynen, sen sen
Aynen.
ben de.
sen senin yolun nasıl düştü buralara ya?
Aynen. Ha. Kanka yanlışlıkla oldu ya. Ormana düştüm yanlışlıkla.
Ormana gittik, yaz geldi. Evet, ben de bugün yaratıp sizi öldüreceğim ondan dolayı.
Vallahi ya,
Hayda.
Hadi bakalım.
ya.
Şu yaratığı alayım ya.
<laughs> Yanlışlıkla olduğu çok belli ha.
Yan, yalnız abi Samet niye şaşırdı orada?
Berkay'ın şeye baksana.
Hayda dedi. Hani böyle
Hayda.
Hani niyetini şimdiden belli etti.
ölüyor muyduk ya biz falan gibi oldu.
Hemen öldüreceğim.
Tabii canım, yok sevmeye mi getirdim ulan ormana?
Aa, acı bize.
Hadi eso ready de.
Berkay çok şık la.
Berkay aynı ben.
Oğlum şapkam var ya. Öf öf.
Takım üstüne kırmızı şap.
Öf.
Bu arada şunu da hatırlatalım. Berkay ilk defa oynuyor. Ee, oyunu daha yeni indirdi.
Hayırlı olsun Berkay.
İndirmedi gerçi. Satın aldı, indirdi.
Hayırlı olsun.
Ya bizi yiyor ya.
Eyvallah eyvallah.
beş yüz dakika oynamış.
İnşallah iade, iade edeceğim birazdan inşallah.
Berkay hayırlı olsun. Berkay.
<laughs>
Berkay hayırlı olsun.
Teşekkür. Ya susun lan yeter.
Berkay hayırlı olsun Berkay. Berkay selamünaleyküm Berkay.
Yeter yeter. Öleceğim birazdan, ne hayırlı olsun.
Berkay.
Berkay selamünaleyküm.
Adam.
Berkay mezarına ilk toprağı ben atacağım Berkay.
<laughs> Aleykümselam. Eyvallah.
Bizimkiler saçmalamaya devam etsin. Onları birazdan zaten öldüreceğim. Bu benim için çok doğal bir şey.
Sen kimsin bizi öldürüyorsun?
Çünkü ben bir yaratığım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sen, sen yaratık değilsin, aşırı gençmişsin lan.
Hadi.
Ne diyorsun ya sen?
Oğlum ilk, ön-
Sen ne diyorsun lan?
Arkaya.
ilk önce çok espri yapan ölür.
İlk önce gözlüklü ölüyor.
Ohoho.
Oğlum korktum, dur kız kim?
Aa Berkay. Aa.
Hadi bir şeyler yapalım.
Aa Berkay bu.
Oğlum
Berkay
Kaan abi arkana baksana.
Gel.
aç abi. Abi en büyük hayranım abi.
Kaan abi.
Gel.
buluşalım buluşalım. Ah. <clears throat>
Kanka seni takip ediyorum ha.
Gel gel. Bana takıl hayatını yaşa Berkay.
Gel diyorum da hiç nereye gidiyorsun? Manyak mısın? Ateşe niye gidiyorsun?
Ben direkt yaratığın ayağını bekler.
Aa yerimi söyledim. Oğlum kalp gidiyor.
Bak birileri var. Bak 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 bak.
Ateş mi?
Kaan nereye gidiyorsun oğlum?
Tamam niye kalp sesi artıyor?
Saklan saklan.
C.
Kanka gördü. Kanka gördü.
Aa bana vurdu terbiyesiz ahlaksız.
Aha kafası yarım.
Kaan nereye kaçtı? Gel buraya. Lan zenci kız ne yapıyorsun? Oğlum öleceksin ya.
Lan Allah kahretsin buradaymış gelme.
Abi ne adamsın ya. Oynamayı bilmiyorsunuz anlamadım ki.
Gel gel. Sen, sen çok güzel kızsın. Gel buraya. Gel buraya.
Hey yabancı.
Lan vuramadım.
Yabancı gel buraya gel.
Ya bu benim olan yabancı.
<laughs> Tamam işte gel.
Yabancısın sen yabancı.
Sen gel. Aa dur.
Heh, bu, bu jeneratör oluyor bak bu.
<laughs> Hasan ne güzel gidiyorsun lan.
Eyvallah.
Abi de jeneratör şey.
Oğlum kalp var.
Tamir yapalım.
Burada neler oluyor? Yaratık anlamaya çalışıyorum.
Of ne patlattım yemin ediyorum ya.
Geliyor gel Berkay geliyor.
Kanka gel, geldiğini biliyorum da niye bırakıp gidiyorsun beni?
E, bırakacağım tabii.
Ya oğlum vuracak. Ay vurdu vurdu.
<laughs> Bir tane çaktım. Gel buraya. Gel buraya.
Kanka vurma ya.
YouTube Berkay Akçay.
YouTube. Oğlum kanamam var dur ya. O ameliyat yerime geldi.
Gelsin gelsin. Daha iyi olur. İşim bitsin.
<laughs> Gel. Bu sesi duyuyor musun sen?
Evet. Oğlum ne yaptınız?
Duymuyor.
Jeneratör patlata hal oldunuz.
Oğuz beni bulamaz ki.
Kanka pardon ya. Ya oğlum isteyerek jeneratör. Ay, oğlum ya. Oğlum, ist- oğlum yapma ya.
Berkay.
Oğlum yapma valla.
Gel buraya gel.
Ya yapma, çoluğum çocuğum var oğlum.
<laughs> Ne yapıyorsun lan Oğuz? Çocuğa ne yapıyor?
Lan buraya.
<laughs> Yapma yapma.
Oğlum ah!
Oğlum çocuğum var dediğine
Kanka çoluğum.
Gel buraya gel.
göre bayağı büyük olay.
Kanka gencim daha. Çoluğum çocuğum yok.
Gel buraya, vurmayacağım, gel buraya.
<laughs> Yalancı.
Kaçıyorlar.
<laughs> Vuracağım.
Oğlum kanamam var ya.
Ana çok kötü öldü lan.
Aha aha.
Oğlum Berkay'ı kurtaracak mısınız acaba?
Bakalım ne çıkacak.
Kanka ben oyaladım.
Tamam.
Tabii lan, çok kötü oyalandım.
Harika oyaladım.
Evet hayırlı olsun. Bir tane jeneratör tamir et.
O ilk jeneratör hayırlı olsun beyler hadi.
O adamsın.
Haydi hayırlı olsun valla.
Kazanacağız.
Berkay çok pis, çok pis zorluyorsun beni.
Kesin kazanacağız.
Berkay
Oğlum var ya. Oo makro açtım şu an.
Bak açtım.
Lan takma.
gelin de arkadaşınızı kurtarın gençler. Bakın burada çocuk.
Berkay basma Berkay, bir şey basma.
Hiçbir şey bekle
Niye lan?
Berkay bir şey basma aynen.
öyle.
Kan kaybediyorsun kanka daha fazla.
Belki sadece bekle.
Lay lay lay.
Ha.
Aa.
Ha.
Aşağıda escape yazınca böyle bir heyecanlandım, kaçarım falan.
Ha, kaçarsın.
Kanka yok, o şansın var ama çok düşük.
Oğlum bu ağaçlar bir şey oluyor.
Onun bir şey alman gerekiyor ya. Bir kit alman gerekiyor onun için abi.
Abi Berkay'ı kurtardınız değil mi? Heh, güzel.
Ha kurtar.
Yok abi ölüyor şu an.
Yok oğlum.
Abi yaratık Berkay'ın yanında değil de.
Berkay space. Space Berkay space.
Space'e basıyorum da.
Berkay space. Kanka bir kere değil,
Basılı mı tutacak?
Allah Allah bir yaratık gider
basıp bas basıp çekeceksin.
Ha.
misin? Bir saattir diyorum niye bu müzik?
Gitmem. Bu müzik.
Berkay çok kötü öldü yalnız. Berkay çok kötü.
Berkay.
<laughs> Oğlum ne güzel düşüyorsun ya.
Ne oluyor lan?
Ya oğlum ya.
Anam.
Şş, beni bırak la burada.
Bir dakika Samet.
Arkadaşlar.
Samet bug'a girdin lan, seni taşıyamıyorum.
Arkadaşlar.
Bug'a girdim hacı ben, bıraksana beni bir. Bir at bakayım.
Arkadaşlar.
Haklı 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 bak.
Ha.
Arkadaşlar!
Oğuz bir at bakayım.
Berkay Space'e basmayı bilmiyormuş oğlum.
Ne var lan?
Çocuğa niye söylemediniz? Arda arda Space'e basın diye.
Ya sen, niye sen söylemiyorsun Kaan?
Abi Berkay ondan mı öldü?
He?
Space'e basılı mı tutacağım yoksa basacağım mı?
Kanka arda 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 çı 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 diye basman lazım.
Oğuz az kaldı lan, bıraksana ne olur.
Kaan da, Kaan da her şeyi
Ha.
Ya.
bizden bekliyor. Her şeyi bekle.
Kurtarabiliyorsan kurtar oğlum. Ömer!
Oğlum vurma lan.
Sus!
Vurma.
Köpek! Sus!
En son elinde benzin var.
Bak çıkarım ha.
No değilmiş.
Benzindir la o.
Oğlum buradan kaçarsam sen görüşe.
Kanka spectate de spectate.
Ben burada gizleniyorum.
Öyle yapıyorum zaten.
Bunlar gelince söyleyemiyorum.
Ay dünya bir anormal oldu ya.
Oğlum.
O Kaan'da flashlight falan varmış.
Kaan, Kaan'da silah bile var da kullanmıyor.
Ah. Oha nerede?
Var mı öyle bir şey?
Tabii taramalı tüfek var kanka.
Yok kanka.
Ger- gerçek öyle bir şey.
Şeyden buluyorsun, sandıktan buluyorsun.
Yok abi yok.
Hiç ben asılmadım.
Güzel güzel trollüyor.
Hiç ben asılmadım. Ben burada.
Ben bile inanasım geliyor bazen Esad'a.
Ee, hadi Kaan başaracaksın.
Oğlum bunlar zaten beni kurtarmaya gelmez. Bak sen boşuna burada bekleme.
Ya, vallahi evet öyle hiçbir planımız yok yani.
Oğlum arkanda bekleyeceğim gelince.
Vallahi gelme, boşuna bekliyor. Ben yerlerini söyleyeyim mi?
La oğlum. Hani arkanda bekliyordu Samet?
Abi
Niye benim peşimde bro?
bilmiyorum ki.
Ya Samet ya.
Sana nasıl şaka yaptım bro? Ha? Sana nasıl şaka yaptım?
Samet ya.
Hoşuna gitti mi ha? Gel bakayım buraya. Sana şaka yap.
Samet ya.
Ama hani birisi gelse.
Dur bir dakika.
Kim gelecek? Ha Esat varmış.
Oğlum geliyordum zaten ben sana.
Tamam ben de gittim.
Samet niye gittin lan?
Oo.
E abi yarım saattir siz muhabbet ettiniz.
Oğlum oho.
Tamam.
Samet artık dayanamıyorum bu hayata.
Çok çırpınma dur.
Dayanamadım. Aa Berkay koşuyor.
Esat lan o.
Hayır hayır.
Sus. Çok bağırma. Sus. Bakalım Esad'ın gelip seni kurtaracağı mı?
Hiç öyle bir çabam yok.
<laughs>
Abi
Esat beni
Vallahi yok.
yaratık.
aşağı bırakmaz.
Abi yaratık yöresel.
Aşağı bırakmaz beni.
Esad'ın bakalım seni kurtaracağı mı?
Tabii tabii kurtaracağım.
Esat beni aşağı bırakmaz.
Ben yine kaybolup taktiğimi yapayım dur.
Gazlama lan gazlama.
Esat beni kurtar.
La o sese kurtarmaz zaten.
<laughs> Ben de kurtarmazdım.
Bence de aynen, ben de vazgeçtim.
Kendini öldür Esat.
Esat.
Eşat.
Kendini öldür. <laughs> Esat.
Kaan lütfen space'e basma tamam mı çıkınca?
<laughs> Abi. Oğuz niye, niye gaza geliyorsun Oğuz?
Abi oğlum sıkılıyor bu arada. Böyle bekliyor.
Oğuz arada şarkı çaldırıyor bana. Oğuz.
Burada çıngıraklı yılan taklidi yapıyor.
Bro bir şeyden çalsana bro bana. Neşet Ertaş'tan çalsana.
Sus.
Ah yalan dünya.
Ah yalan dünya.
Yala.
Yalan dünya. Bütün tuşlara basıp. Ya Esat gel de şu adamı kurtar ya. Seni de bir de öldürek.
Ben niye kurtarayım oğlum?
Seni de bir öldürek ya.
Esat puan kasıyor.
Ben çıkıp kurtaracağım.
Öl.
Aa kanka çık aynen çık çık.
Çık çık Esat çık. Hakikaten çık.
Çık bro çık çık.
Çıkıyorum çıkıyorum.
Adam başımda kanka. Çık git.
Aa bak sana yeni bestemi dinletiyorum.
Tamam.
Dinlet abi. Ah yalan dünya.
Hoşuna gitti mi?
Sen yapmadın lan onu.
Yalan dünya. Aa.
Allah ben vurup öldürdüm.
<laughs> Abi çok komik oldu.
Ne güzel kaçıyorum ya. Hayatımda hiç böyle güzel kaçmamıştım.
Esat dur da bir bakışacak son kez ya.
Gel bakacak kanka. Come on.
Dur kaçma kaçma vallahi vurmayacağım.
Vur lan vur hadi.
Anam! Esat ne oldu görüyor musun?
Ne oldu?
Lan görmüyor musun? Dikenli şey çıkarttım.
Ne çıkardın?
Ne çıkar? Biz görmüyoruz.
Harbi görmüyor musun? Vallahi ben şu an
Yo.
Hayır abi.
görüyorum. Esat bir geçmeye çalışsana bakayım.
Bir şey gözükmüyor.
Bir geçmeye çalış bakayım, bir şey yapacağım. Geçebiliyor musun? Git abi git git bildiğin git.
Evet.
Git git.
Lan kaçtım.
Oh git.
Lan gitti ya la, bir şey yapamadım. Mal gibi arkasından baktım öyle.
Hiçbir şey.
Şu an mal gibi bakıyor.
Hiçbir şey.
<laughs> Vallahi mal gibi bakıyor arkasından.
Lan toz ya. Allah belanı vermesin.
Çok saçma bir şeydi.
Abi ben de bir şey yapacak diye düşünüyorum. Yapamadık.
Diken çıktı diyor da hiçbir şey yok.
İlk turumuz böyle geçti. Şimdi kim yaratık olacak?
Ben.
Esat.
Oo, Esat yaratık. Yine testereli mi olacaksın kanka?
Evet kanka ya. Ben seviyorum onu.
E Allah yardımcın olsun.
Hepinizi öldüreceğim oğlum.
Esat şimdi yaratık olacak ve hepimizin.
Eşat beni öldürme Eşat. Hepinizi öldüreceğim oğlum.
Esat hani dostluk, hani arkadaşlık Esat.
Abi, e, abi bak şimdi çok net bir şekilde söylüyorum. E, eğlenmek için hiçbirinizin başında beklemeyeceğim. Gelip kurtarabilirsiniz, tamam mı? Sadece dolanacağım böyle map'te.
Ben de
Allah razı
Bugünkü
dolandım aynen.
olsun.
Bak beni
yani
Bak Oğuzhan'a bak, ben de dolandım diyor ya, yalana bak.
biliyorsun Esat. Lan dolandım ya oğlum. E- Esat güçlü.
Sonunda niye benim başımda başımda bekledin?
I will kill them
Peşimde Esat, Esat çıkıyordu.
Abi şöyle üçlü bir şey yapalım ya.
all.
Böyle bir halay çekelim mi beyler?
Tamam gel. Zaten.
Hadi gel gel sen de gel.
Dur ha, ben de geliyorum halaya dur.
Neredesiniz oğlum? Ben de geleyim.
Geliyor yaratık da geliyor. Gel.
Oğlum ya lan yaratık geliyor.
Lan oğlum ona biçim geliş.
Hadi beyler koşun.
Ama niye ben?
Samet.
İlk niye ben? Hayır ilk niye gözlüklü?
Samet ne yapıyorsun? Gözüme sen
İlk niye <laughs> gözlüklü?
<laughs> Ben de gözüktüm oğlum.
Berkay beni tamir etsene.
Hala devam ediyor ya.
Berkay beni tamir etsene kaçacağına bir dur.
<laughs>
Esat çok iyi diyor.
Sen neredesin lan? Ha beni tamir etsene ne oğlum?
Geliyorum Oğuzhan. Ay, yine ıska geçtim lan.
Lan Berkay ne biçim okşuyor?
Geliyorum Oğuzhan.
Ya Esat niye öyle hızlı geliyor? Korkuyorum ya.
Ne biçim ok-
Vurmuyorum ha.
Oh.
<laughs> Yemin ediyorum bütün şeyini attım ben de.
Geliyorum Oğuzhan.
Esat arkadan selektör yapsana kanka.
Eskiden daha yeni oldum lan.
Lan
Geliyorum Oğuzhan.
Dur kanka geliyorlar. Yok gelmiyor gel.
gelmiyor gelmiyor.
Esat dursana şuraya kaka yapacağım kanka,
Geliyorum.
Burada bak
korkup.
Yap kanka.
Gel gel.
nerede jeneratör var?
Gel şurada jeneratör var.
Ah vuramadım lan.
<laughs> Oğlum ne yapıyor kaka yapan adamı?
Geliyorum Oğuzhan.
Gelme gelme. Gelme lan Allah vuruyor. Oğlum o ne oğlum harbi?
Kanka yapmadım. Sakin ol ya. Sadece ses çıkartıyorum.
Abi Esat elektrikte çıkarttı. Kanka bir
Geliyorum Oğuzhan.
Oha.
hani ben seninle orada
Kanka sen orada kal. Hiçbirinizi asmayacağım abi. Sadece vuracağım. Kaçın hepiniz abi.
Oha.
Esat sürün, sürünün mü demek istiyorsun sen bana?
Teşekkürler Berkay.
Sen bana sürün mü demek
Nerede?
Ben sesi duyamıyorum ki o şeyi.
Geliyorum ulan.
Büyük sesi.
Geliyorum lan. Hepinizi keseceğim, biçeceğim lan.
istiyorsun?
Çok deli psikopat katil oldum lan.
Lan çocuk sesi duyamıyor, susun az.
Allah.
<laughs> Çocuk sesi duyamıyor. Az sus.
Kanka kaç.
Az sus. Lan sus. Çocuk da üç kez patlatıyor, iki kez patlattı.
Geliyorum. Geliyorum. Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Her yeri patlattınız lan.
Oğlum beni kurtarın, boş verin.
Biri gelsin sevabına ya.
Yaratık dur.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Yaratık çok güzel kaçtım, ne olur git. Yaratık.
İki kişi, iki kişi tamir yapın beni ha.
Neredesin lan Oğuz? Ha.
<laughs> Ben yapıyorum oğlum.
Neredesin lan Oğuz?
Geliyor lan.
Alın.
Geliyor, kaç kaç.
Okşayın beni.
Bırak kaç, bırak kaç.
Nerede? Arkada.
Geliyorum. Hepinizi keseceğim, biçeceğim lan.
Bırak kaç oğlum, bırak kaç.
Ulan çok kana susadım.
Kırmızılı benim, bana gelme. Ha, ah!
Gel lan buraya.
Oo.
Tüh, öldüm.
Oh.
Berk bağırdı be abi.
Elinde yumuşakmış Kaan abi.
Kimi kessem de biçsem de öldüresem acaba cidalalala.
<laughs> Esat ne biçim bir canavar korkutucu bu abi.
Lülülü
Merak etmeyin ben hepiniz kaçacaksınız. Bak hiçbirinizi asmayacağım. Söz verdim yani.
Gel gel Kaan abi arkandayım arkandayım. Abi arkandayım. Şöyle bir
Burada kim varmış bakayım. Buradan birileri geçmiş. Hmm.
Ayağınız geriye galiba ya.
Ha ölüyorum ben oğlum, gelsenize.
Buradan da birileri geçmiş. Çok güzel geçmişler hem de.
Evet.
Lan kaç lan, kaç geldi ya.
Vurma lan vurma. Yaratık geliyor.
Hmm. Buradan birileri daha kaçmış. Ha Allah Allah. Bak
Şu
Berkay
bak Samet'e bak nasıl
Berkay kalksın.
üzerindeki şeyi doldursana.
koşuyor. Vay Samet'im.
Kanka
Berkay kalksın artık,
Vay
kaç kaç
bırak.
kardeşim.
kaç lan kaç.
Vay kardeşim.
Lan o Berkay seni kaldırtmıyor.
Dur önüne atlayayım.
Berkay üzerindeki şeyi doldur kanka sol klikle.
Gel buraya.
Yemiyorum.
Basılı tut abi onu hareket etmeden.
Gel buraya.
Abi vuramazsın, oradan vuramazsın.
Vurdum bile Samet de yerde sürünüyor gümbül gümbül.
Benim
Kanka.
Kaç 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 geliyor. Kaç geliyor kaç.
kafam duvarın içinde.
I am coming for you brothers. Birisi buralara kaçmış. Aa, hala kaç.
Pis yaratık.
Kaçmaya devam ediyorlar. Aa terbiyesizler.
Abi düştüm abi, yardım et, taşa takıldım.
Abi düştüm, geberiyorum abi.
Oğlum nereye girmiş? Kafan taşa girmiş
<laughs> Kafam
Ya oğlum
Samet.
taş.
bende niye geliyor?
Abi kafam yok.
Aa Berkay yine düştü.
Kafam kanıyor abi.
Kafam yanıyor anne.
Boş ver bence yardım etmeyelim.
Kafanızı testereyle gömeçleyeceğim.
Oğlum birbirimize yardım etmekten jeneratörü tamir edemedik.
<laughs> Ya Esat biz.
Aha takım elbiseyle ayağa kalktı.
Gelsene Oğuz.
Nerede? Aa birisi burada.
Oğuz gelsene lan.
Ha yok değil.
La gelsene seni. Adam
Kesin
Güzel okşa,
edeyim.
şurada.
sırtımı okşa azıcık öv beni ya. İyi çocuksun falan de.
Öv beni, öv beni, tutar beni.
İyi çocuksun abi, adamsın.
Abi sen, abi sen neyi tutuyorsun? Havada ellerin. Beni tutmuyorsun ki.
Tövbe tövbe neyi tutuyorum falan.
Tutuyorum bir şey.
Ama bana mı yüksek?
Abi bari burada gelsene Kaan abi, nereye gidiyor?
Lan oğlum kör müsünüz?
Ha çocuk mu ölüyor ben? Ha.
Yanlış.
Yerde çocuk var, insan var yerde.
Aa burada birisi bir şey patlattı.
Ya Oğuz ya.
Hepsi bu tarafa kaçıyor bak gelin bana gelin evet bana gelin evet.
Esat yavaş geçeyim derken niye öyle hareketler yapıyorsun ya?
Gel gel dümdüz gel dümdüz. Gel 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 gel.
Şunu da kırayım da bari. Bunlar çok kötü şeyler.
Görüyorum lan sen haritada.
Help.
Buradan birileri kaçmış hem de buradan içeri kaçmış. Birisi de buradan böyle bir şey patlatmış. Ne oluyor burada acaba? Şu tekrar kırayım da bari kaç yapamasınlar. Oh.
Yemin ederim haritanın doktoru oldum ha.
Haritanın doktoru Kaan.
Bak yine kalp var. Aa şeyde, evde evde.
Aa evde evde.
O zaman gitme kanka.
Bırak ulan bırak.
İki kişi.
Lan bırak ulan. Lan Esat.
Esat vurma lan. Ya oğlum vurmasana, ne güzel çıkartıyordum orada ya.
Yemin.
Ne çıkartıyordun acaba oradan?
Kanka sen tek yap.
Beyler <laughs> önüme düştü yine.
Aha iyileştim. <laughs> Havada vursaydı da duvara girseydim mesela.
Beyler Oğuzhan'ı bulana veya getirene yüz bin lira.
Ya Berkay.
Kanka tek yap. <laughs>
Ya Berkay ya. Adam duydu geldi işte, al.
Beyler niye jeneratör, niye jeneratör yapamıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Ah Kaan kaçtı.
Samet yardım Samet.
Dur az kaldı şurayı bir.
Samet.
Kaan gel buraya. Kaan buraya gel Kaan.
Samet ben de az kaldım Samet. Ölüyorum.
Sen doldurdun mu?
Kaan buraya gel Kaan.
Doldurdum doldurdum. Altıma doldurdum. Gel.
Hayır Esat gelmeyip dur.
Dur dur. Son on saniye şey yap.
Ulan ne olsa on saniyem kalmadı ya.
Al anasını satayım geliyorum.
Geliyorum. Kaan da sizi getiriyor.
Abi, abi kaldır beni abi getir getir.
Lan yürü git, canavar var arkamda.
Ya, canavarın ayağını tuttum.
Oğlum ya vurdu bana ya.
Aa, doktor gitti.
Arkadaşlar doktor gitti, şimdi ne yapacaksın? Al.
Doktor bunları düzgün yap ya. Bunları insan yiyecek. Bak birisi daha patlatıyor. Aynı jeneratörü niye bir defalarca patlatıyorsunuz arkadaşlar?
Berkay abi Berkay.
Jeneratör artık tamir olmayacak kanka.
<laughs> Jeneratör artık dedi, ben kendimden geçtim.
E, Kaan'a gidelim.
Birisi buraya mı girdi? Ha yokmuş neyse.
Allah Allah, Kaan nerede ya?
Bak yine patlattı bir. <laughs> Abi yemin ediyorum şu saate var ya kaçmıştınız yemin ediyorum ha.
Aa.
Kanka yok baksana, jeneratör bile tamir edemiyorsun.
Yok abi edemiyoruz ya.
Hayır ben edemiyorum.
Bütün ettiğimiz jeneratörleri Berkay bozuyor. Senden taraf mıdır nedir?
Ben hakikaten sen şuradan <laughs> kaçayım ben
Gel.
Elif.
şuradan kaçayım.
Samet, Samet yürek yemiş üstüme doğru koşuyor.
Ya oğlum bak şurayı çok fazla oynatmışsın, dikiş patlamış ya. Ne yapıyorsun hayvan gibisin?
Canavar geliyor canavar.
Gelsin, geleceği varsa biz de kaçarız.
Aa kaçamıyorum.
<laughs>
Aa hala yarı. Abi gider misin?
Hala hala yaratık.
<laughs> Hala yarı.
Aa yaratık.
Ya gel bir el at da ben de seni şey yapayım. Ha, tedavi et beni ya. Sevgiye muhtacım şurada, okşa beni ha.
Şimdi siz niye böyle yerlere kaçıyorsunuz? Ben sizi anlamıyorum ki.
Kaan abi gelsen sen.
Mesela buradan evden vurabiliyor mu? Abi zıp çok yavaş zıplıyor bu
Sen vurabiliyor musun?
Vurabiliyorum Samet.
haksızlık. <laughs>
Abi vallahi sıkıldım. Vurmaktan sıkıldım ha.
Berkay jeneratör tamir et.
Berkay etmesin abi ne olur etmesin.
Ben bence de belki jeneratör tamir ettirmeyin abi.
Azalıyor abi tahmin ettiğim var ya fulldeydi azaldı.
<laughs>
Daha neler.
Arkadaşlar neredesiniz?
Oğlum Berkay etti lan. Bir de çocuğa laf ediyorsun.
Aa Berkay.
<laughs>
Gaza
Nasıl gülüşler ya?
Geliyor lan.
geldi. Abi.
Oğlum gel.
Bak üstüme üstüme koşuyor bak.
Kanka pardon valla.
O her zamanki aynı hareketler ya.
Ha kaçamıyorum.
Ah ne kadar şanslısın.
Oh.
Çabuk ol, çabuk ol.
Bugün beşinci tamir ediş. Bırak abi.
Yemin ederim Samet
Hadi.
Ee,
Oradan nasıl geçiyorsun lan sen?
tamir tutmayacak yakında.
Eminim abi ne kadar tamirsever bir insansın. Oh.
Ulan Esat.
Tamir sever nedir Samet?
<laughs> O kimden çıktı?
Oo.
<laughs>
Vallahi düşe düşe bir hal oldu bunlar ya.
Ya abi ka- kaçtım nerede varsa.
Abi böyle de çok sıkıcıymış ha vallahi. Düşüyorum düşüyorum kaldırın.
Esat takmaya başla artık bro, bu nedir ya?
Kanka işte ya hani şey olsun diye taktım da kanka yok tak devam edeceğim abi kaçın ya.
Ah pardon kanka.
Hani ben şeyden hoşlanmıyorum abi, takıp kancanın başında beklemek istemiyorum, anladın?
Aynen oyun zevk.
Ben şu sprey çalışmam lazım oğlum, bu ne böyle?
Selamünaleyküm.
Ama ne yapıyorsunuz lan bunu?
Abicim şunu bir tamir edelim. Bir dakika dur.
Samet.
Bir, bir dur, bir dur baba.
Lan bir edemedim dur. <laughs> Dur edemedim. Lan o sen ne bakıyorsun? <laughs>
<laughs> Vuramadı ya.
Kanka vuramıyor lan.
<laughs> Oğlum niye vuramıyorsun?
Aa, atlama oğlum.
Bilmem.
Niye atlıyorsun, ben varım.
Bak vuramıyor.
Geliyor ha.
Ben seni nasıl atıyorum lan? Yürü git lan baş.
Oğuz nasıl atıyor? Ya bırakır mısın?
Berkay gel.
Baba beni bırakır mısın?
Lan bir şey biliyormuş gibi gidiyorsun da.
Lan gelme gelme, burada adam var.
Burada abi burada.
<laughs> Gelme burası Mahmut Hoca.
Kanka ilk ben öleceğim. Lan çık ölmeyeyim.
Kanka yukarı kaç.
Oğuz yukarı.
Yukarı kaç.
Karı kaçmıyor ya.
Ya abi yukarı kaç. Abi.
Aa şey varmış lan, engel, engeli görmedim ha.
Esat. Lan lan yanında adam var. <laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun oğlum orada?
Başak.
Oğlum tamir edeyim diye şu. Üstünden atlayacaktım kırarken de. Allah!
Oha.
<laughs> Oğlum o nasıl bir bağırıştı lan?
<laughs> Lan uçtum Esat. Abi bir koydu uçtum bildi. Kendine gel.
<sighs> Ah Samet.
Esat ne haber? Ben yılan gibi geziyorum Esat baksana. S şeklinde. Aa!
Gel seni ben gezdiririm kanki gel.
Ya aynen beni böyle gezdirsen.
Kaçarsın birazdan Wiggle'la. Oğlum Wiggle'lama işte ya. Gezdiriyoruz ya Allah Allah.
Gezem, gezdiremiyorsun değil mi güzel?
Bilgilemiyorum. Gezdir. Gezdirsene beni. Kaçayım mı?
Evet bakalım buradan birisi geçmiş. Buradan böyle geçmiş. Ay ne oldu lan?
Heh, tamam ben gidiyorum.
Isırdı el, elimi ısırdı.
Hacı ben gideyim. <laughs> Mısır.
Evet nereye kaç?
Burada burada Berkay burada Berkay
Kaçacaksın?
<laughs> Ya adam oraya gidiyor.
burada <laughs> Berkay burada. Ya Berkay. Ya. <laughs> Hepsinin yerini söyle.
Lan çok iyi ya. Yemin ediyorum çok iyi.
Abi etrafında toplandık Esat.
Çaktırma.
Lan elektrik olmaz.
Aa Berkay.
Oğlum lan çık.
<laughs> Berkay. Ulan. Ya kırma kırma onlar hepsi para. Prodüksiyon sağlıyor.
Lan çıksan oradan, senin yüzünden çıkamıyor.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Adama yerimizi gösteriyor.
Testerenin sesini duydun mu?
Vallahi
Hmm.
Ulan. Abi bu kaçıncı oldu ya?
Biraz test, biraz testere kasmaya çalışıyorum kanka.
adam geliyor.
<laughs> Vurma bu sefer, vurma artık.
Vurmuyor vurmuyor baksana.
<laughs> Sen nereye gittin lan?
Kullanam kula, kullanamıyorum ki kamyonu patlamış şey gibi şey teker treni patlamış kamyon gibi gidiyorsun.
<laughs> Lan gülmekten.
Uf.
Abi buga girdim abi, buga girdim.
Ya Samet yine mi? Gittikçe kanı... Kanka kan kaybından öleceğiz biliyorsun değil mi?
Aa Esat aynen vurma artık yeter lütfen.
Ha, oldu Samet, ne yapayım? Halay mı çekeyim burada?
Çok kötü vuruyor.
<laughs> Çeken yaratık.
Esat bizi kan kaybından öldürmek niyetindeymiş arkadaşlar.
Abi hiç öyle bir şeyim yok. Vallahi kaçmanızı istiyorum ama kaçamıyorsunuz ki yani.
Abi çabuk koşun ya, çok az kaldı.
Çok uzun sürdü ya.
Esat tak artık abi şunları yeter ya.
Esat en baş.
Sanki ben takılmıyormuşum.
Yok kanka takmıyor. Başında beklemek istiyorum. Kanka takınca şey olarak başında bekliyorum. Refleks olarak.
Oo Kaan abi yine mi sen?
Esat jeneratör de yapamaz.
Kaan abi bu kaçıncı? Sayamadın artık değil mi? <laughs> Ya Esat sen de hep geliyorsun bana ha.
<laughs> Abi ne yapayım?
<laughs> Bir git lan.
Önüme çıkıyor.
Lan oğlum bir git. Ya Esat.
Ay.
Samet yemin ederim ölecek kan kaybından beyler.
Abi sen tahmin ediyorsun Esat geliyor.
Neyse.
Sen tahmin ediyorsun Esat geliyor. Hayır.
<laughs>
Kaçmaya izin bile yok. Hani bir adım koşayım. O bile yok.
Heh, tamam dur bir tane kaldı. Tamam kaçıyorsunuz hadi iyisiniz.
<laughs> Kaan abi yine sağ ol.
Gittim zaten Kaan, tamir edebilirsin tekrar kanki.
Vallahi el atmasan.
Adam sırf var ya Dead by Daylight'ı beni tahmin etmekle geçirdi. <laughs> Başka jeneratör falan hiç uğraşmadı.
Ya Samet ne, ne kadar çok yere düşüyorsun, hasta oluyorsun sen ya böyle.
Abi ya bünyem zayıf. Oh. bir, iki, üç, dört, beş adım. Abi ben şuraya bir gireyim.
Esat hayvan gibi koşturuyorsun oğlum onunla. Ne yapıyorsun manyak seni.
Hadi görüşürüz. Abi ne yapıyorum? Ben varım.
Nasıl ya?
Abi ben varım.
Oğlum çekilsene, ben de gireceğim.
Abi ben varım, gider misin? Kaan abi çıkar mısın? Ya üf ya. Üf gir al. Al gir al.
Şimdi girmeyeceğim. Hadi giriyorum gel gel gel.
Ya Esat ama ya.
Gel gel yapsana sen.
Oğuz asayım mı?
Kaldır da bari götür diğerlerinin yanına götür be.
Kaan abi neredesin?
Asayım mı kanka?
Bura asmak.
Kaan abi gel buraya. Burada.
Bak düz devam et abi. Düz devam et.
Kaan abi çıksana.
Dur şurada var.
Yok yok kancayı götürme. Kaçmıyorum kaçmıyorum. Kancayı götürme. Düz devam et.
Kaan abi gel.
Heh, evin üstündeler bro.
Ya.
<laughs> Bro, bro
Satma lan.
Lan yerimizi mi söylüyor bu?
devam et. Şu an kendimi Nunu gibi hissediyorum. Dur. Kanka buradan sol yap abi. Aynen. Sağ abi. Sağ abi. Aynen abi öyle git. Kaçıyor bak diğer taraftan kaçıyor. Çık yukarı abi.
Buradan mı?
Yukarı abi yukarı. Heh, aynen. Kaan orada bak. Bak Kaan orada bekliyor.
Niye söylüyorsun lan?
Kaan abi yer değiştirmek ister misin?
Ne haber? Vurmayacağım lan gel vurmayacağım. Vallahi vurmayacağım lan.
<laughs> Atla aşağı atla.
Ya oğlum vurmuyor çünkü.
Neredesin?
Niye vurmuyor oğlum, vursana.
Al lan şu kardeşini. Bıktım taşımaktan.
<laughs>
Ver.
Al lan şunu. Allah'ım ya Rabbim.
Ben tahmin edeyim.
Adam kendini bana taşıtıyor.
<laughs>
Ben beyler ben jeneratör tamir ediyorum, tamam.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Sen
Hadi siz şey yapın.
Hadi sen kaç bro, biz buradayız.
Yaratık artık yeter dedi.
Valla jeneratör arıyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz ya?
İyi kanka, sen nasıl?
Tamir etme lan.
Esat, Esat bir dur da bir fotoğraf çekek ya.
Tamam kanka hadi gel.
Gel yan yana şöyle fotoğraf. Abi yan yana bir fotoğrafımızı çeksenize.
Tamam gel gel bir hatıra fotoğrafı çekelim.
Gel gel.
Aynen abi, gelseniz eve.
Gelin beyler
Geliyorum.
Gelin beyler hatıra fotoğrafı yaratıklar.
gelin.
Daha bulamazsınız bak.
Dur dur Oğuz dur Oğuz'u alayım şeye götüreyim kapıya. Yürün hadi.
Kapıda mı?
Al abi.
Hangi kapıdasınız?
Top kapı <laughs> diyecektim neyse. <laughs> Espri yapacak.
Kanka çık sağa dön abi. Sağ, ha, sola dön. Oradan sol.
Ha, Oğuz ha iyi, kan durumun iyi, ölmezsin. Kan nereden gidiyorsun ya?
Ne bileyim kanka, bulamıyorum ki kapıyı.
Düz düz kanka devam. Bak bizimki orada. Dur abi.
Ha geldiler geldiler tamam. Hadi yürüyün kapıya.
Abi orada.
Nerede?
Hadi
Hadi yürüyün kapıya.
Yürüyün kapıya kapıya.
hadi kapıya gidiyoruz. <laughs> Yaratıkla kapı keyfi.
Sol, soldan.
<laughs> Videonun, videonun başlığı bu.
Neredesiniz lan?
Yaratıkla kapı keyfi.
Esat.
Berkay kapıya gel kanka, kapıya.
Berkay kapıyı aç Berkay.
Kapı nerede oğlum?
Ya.
Komşu biz geldik, kapıyı aç. Çekilin dur, kapıyı kapıyı çalacağım, çekilin dur.
Ya bırak beni artık, yoruldum ya. Karnım ağrıyor ya. Esat uzun
Lan tepinme lan, bir şey yazmıyor.
Kanka Oğuz'u bir yere at da Berkay bulsun kanka bizi.
yoldan koşuyorum. Pis kokuyor olabilir ya.
Attım kanka.
Ay.
Berkay bulsana
Oha.
Aha, sert attı.
kanka Oğuz, Oğuz'a gel.
Oha. Tamam geliyorum.
Hayranlarıma imza dağıtacağım. Gel buraya Berkay.
O imza istiyorum. İmza, imza.
Abi gelin foto
Şöyle bir de.
İmza acı.
fotoğraf çektik ya. Yaratıkla fotoğraf.
Kanka senin can durumun ne? Vursam düşer misin?
Bak senin ben.
Yok kanka.
Oğlum konuşuyorlar, duyamıyorum.
Ha düşersin, sen düşersin.
Can verin lan bana.
Dur bir şey yapın da kendinizi tamir edin de hepinize imza vereceğim.
Oley imza.
Can verin lan.
Ya abi toplu girsenize.
Ya Samet. Ay pardon Berkay.
Lan.
<laughs> Allah olsun.
Oh.
Lan çok iyi ya.
Berkay sen de gel abi. Seni de alalım. Üç kişi.
<laughs>
Gel Berkay, seni de tahmin ediyorum.
Beyler can, canları bir fullleyin canları.
Şey gelin.
Sevin beni lan.
Ben de seviyormuş gibi.
Abi dur.
Oh.
Şimdi bak. Dur dur. Bir dakika dur.
Yaratık abi gel bir elini öpeyim.
Hep fullleyin abi bir dakika. Oğuz'u da birini daha fullleyin. Heh tamam. Yan yana durun abi şimdi. Yan yana durun. Heh. Bakın dördünüze birden vurabilecek miyim aynı anda? Dur.
Ay bir fotoğraf
Tamam gel.
Dur ben arkada durayım dur.
çekilelim ya, bir fotoğraf.
Tamam çekil. Çekil.
Dur.
Bir gel bir fotoğraf çektirelim abi.
Çekil.
Selfie selfie gelin böyle.
Aynen aynen, gelin bir selfie çekelim.
Dur.
Kim alıyor?
Bir en önde ben, ben alayım.
Oğuzhan sen mi alıyorsun? Oğuzhan alsana.
Dur. Oğuz ben.
Dur, durun abi.
<laughs> Girecek. Girecek yeri yok.
Dur lan. Azıcık bir kaykılsanız da.
Abi eğilsin biri eğilsin ya. Yaratın önünde eğilme.
Tamam gel.
Heh.
İyi mi Oğuzhan böyle?
Olmadı ki Oğuzhan gözükmüyor.
Vallahi süper. Ben gözükmüyorum lan.
Oğlum bu nasıl lan?
Oğlum herkes gözüküyor.
Hadi abi ya.
Herkes gözüküyor.
Bir selfie çekemedim.
Çek. Çektim. Gel gel.
Oh süper.
<laughs> Gel gel.
Abi durun bakayım dört, dördünüze birden vurabilecek miyim? Heh öyle durun. Aynen aynen toplu durun.
Şöyle eğilek mi?
Durun abi.
Eğil abi. Heh.
Eğilin abi hepiniz.
Tamam çok güzel.
Oğlum daha.
Bir, iki, üç.
Abi vurma bizi abi. <laughs> Esat ne
Lan bir tamam
Abi.
yapıyorsun lan?
kardeşim.
Ha, yok bir tane oldu. Hemen tamire geçti bak.
Testereyle girmeyecek miydin oğlum?
Ha testereyle mi gireyim?
Hop hop. Oğlum ne?
Oh.
Lan Berkay sen etme kanka.
Dur
Sen yamuk ediyorsun.
Dur bir de tamam bir de testereyle gireyim.
kanka öldüreceğim.
Durun tekrar tamir edin. Heh, bekleyin abi.
Gir abi testere.
Gel gel. Ben, ben geride durayım da bir şey olmasın.
<laughs> Yine
Ah bana girdi lan. Ola ola bana olan bana oldu.
Tamam lan kaçın hadi. Yeter sıkıldım.
Abi ameliyat yapıyoruz hemen.
Kaçın abi. Hadi ben de kaçıyorum.
<laughs> Esat beni ameliyata aldılar kanka.
Aa Oğuz dediğin gibi lan önüme şey çıkıyor kanka.
Heh.
Benim.
Genler.
Dikenli teller çıkıyor kanka.
Lan oğlum.
kaçıyorum ben.
Kanka yürü git ya.
Hadi kaçın abi.
<laughs>
Kaçın abi.
Sen nasıl
Yaratık nerede? Bir elini öpeyim.
Kaç kaç.
tel çıkıyorsan?
Yaratık bir elini öpeyim abi.
Yaratık burada.
Hadi öp abicim hadi. Hadi.
Herkes elini öpsün abi yaratın.
Yaratığın elini öp.
Berhudar olun beyler. Berhudar. Beyler sanki daha farklı bir şey yapıyormuşsunuz gibi. Lütfen kaybolun.
Yaratık abi seninle daha sonra görüşeceğiz ya. Seni çok
Tabii ki de
Vah vah.
seviyorum.
görüşeceğiz. Benim
Vah vah.
Yaratık, <laughs>
mekan burası bak.
Yaratık abi
Ne zaman
ya, yaratık ne yapıyor lan,
sen de gel ya bir gün.
ne, ne,
kafa sallıyor.
Seni de bekliyoruz bak.
ne zaman isterseniz gelebilirsiniz. Benim mekan bura.
Sen de gel Yaratık abi. Arada sen de gel.
Gelemiyorum ya. Bana bana blok koymuşlar, gelemiyorum.
<laughs>
Yaratık abi bu işi nasıl çıkartıyorsun ya, onu bir anlat.
Vallahi bir yerimden çıkıyor ama ben de çözemedim onu ya.
<laughs> Yaratığın ışığı var baksana.
Harbiden lan yarı...
Kemerinde lazer mi var onun?
Ağır bak kırmızı.
Nereden çıkıyor işin?
Kemerinde lazer var.
Bana Cyclops psikopat derler.
Abi ne güzel sırtın var senin ya.
Cyclops.
Abi dön dön bana doğru bakayım. Dön bana doğru. Yakışıklılığını göreyim.
Oğlum siz bana ne yapıyorsunuz etrafımı sardınız lan?
<laughs>
<laughs> Kan, kancı,
Kaburgaları çıkmış yaratığın ya.
Ya birini
kancaya
Aha.
keseceğim şimdi ha.
takıldım.
<laughs> Kaçtı lan.
La la la.
Şaka yaptı, şaka yaptı. Yaratık şaka yapıyor. <laughs>
Şaka.
<laughs> Yaratık şaka yapıyor. Ya şakacı sen.
Lan kaçtı lan.
Durun lan.
<laughs> Yanlışlıkla gitti.
Kaçtı lan.
Ya.
Beyler ben bir ağaç kesiyorum, siz kaçın o arada.
<laughs>
Vursana onu, yakalasana. Dur önüne geçiyorum.
Ay vurarak dur vurarak kaçın.
Yakala onu, yakala.
Dur dur. Lan oğlum ya. Ya bıraktılar gittiler beni burada tek başıma.
Lan önüne geç.
<laughs>
Abi çok iyiydi ya.
Abi aynen çok iyiydi ya.
Abi çok güzel oldu.
Evet geldik videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. YouTuber kardeşlerimizi şu üstten yukarıdan aşağı gördüğünüz herkesi takip etmek istiyorsanız açıklama kısmından e, kanallarına ulaşabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.